Arkadaşlar merhaba. Zaman yönetmenin ya da zamanı doğru kullanmanın sınavda temel yolları nelerdir? bir. Soruyla inatlaşmadığınız sürece zamanda problem yaşamazsınız. iki. Bloklar arası geçişlerde es vererek, örneğin Türkçe bitti, matematiğe geçmeden önce kafayı bir kaldırıp bir beş saniye beklerseniz eğer, o zaman içerisinde saatin ne olduğuna, kaç dakika harcadığınızı kontrol ederseniz eğer, zihniniz otomatikman zaman ayarlaması yapmaya başlayacaktır. Eğer ciddi anlamıyla zaman problemi yaşıyorsanız, bunun en temel sebebi soruya takılmak ya da zihinsel anlamda soruyu da kaybolup gitmektir. Eğer bu iki problemi yaşamak istemiyorsanız, deneme sınavı çözerken, evde deneme sınavınızı çözerken ya da ders denemesi çözerken çözme sırasında zaman yönetimini aşamalı olarak kullanabilirsiniz. Peki ne yapabilirsiniz? Örneğin bir hafta boyunca bir deneme çözerken, T Y T denemesi çözerken başta zaman vermezsiniz. Kaç dakikada çözdüğünüz bir önemi yok. Sadece ve sadece başladığınız ve bitirdiğiniz saate bakarsınız. İkinci hafta başladığınız saate bakıp bitirme anlamında bir zaman sınırlaması yaparsınız. Örnek veriyorum. yüz otuz beş dakika vermezsiniz. yüz altmış dakikada çözdünüz, bitirdiniz. Bu bağlamda bir zaman ölçmesi yaparsınız. İsterseniz bunu ders denemesi olarak da entegre edebilirsiniz. Zaman yönetiminin en mantıklı yolu deneyimlerinizi, yani deneme deneyimlerinde kendinize yüklediğiniz kondisyonla alakalı bir aşma vardır. Peki bunu nasıl şekillendirirsiniz? Deneme sınavını ya da ders denemesini çözerken başlama ve bitiş saati arasındaki bir farka bakıp, yani normalde çözmeniz gereken kırk soruyu altmış dakikada çözüyorsanız beş dakika fazlanız gittiyse bu zaman toplamasını yaparak totalde ne kadar fazla zaman harcadığınızı hesaplayabilirsiniz. Bu hesaplamadan sonra zihniniz otomatikman kendisini sizin için ideal olan zamanlamaya dönük bir ayırma ya da bir ayarlama yapacaktır. Ama soruya takılmadığınız sürece, gerçek sınav için ve deneme sınavı için söylüyorum, inatlaşmadığınız sürece, soruyu delmediğiniz sürece, soruda zihinsel bir kayma yaşamadığınız sürece asla ve asla zaman noktasında problem yaşamazsınız. Ama bütün bunlara dair yine zamanda problem yaşıyorsanız o zaman siz ya soruyu çok yavaş çözüyorsunuz, doğru çözmek için pimpirik yaklaşıyorsunuz demektir. O zaman siz kendi bağlamında deneme çözerken, evde pratik yaparken ya da bölüm denemesi çözerken orada asla ve asla soruya dönük yavaş çözmek gibi bir sürecin içerisine girmemeniz konusunda zihinsel bir telkin çalışması yapabilirsiniz.